Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızda yeni bir mod tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte Atatürk'ün güçlerini en sonuna kadar getirdiğimiz bir inceleme videomuzu yapmıştık dostlar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün Age of Civilization 1 için yapılmış modu sizlere göstermeye çalışacağım. Genelde hiç kimse bu Age of Civilization 1'e mod yapmaz ama hala oynayanlar olduğu için bir arkadaş yaptı sağ olsun. Ben de size bunu tanıtmaya çalışacağım dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Öncelikle görüyorsunuz ki oyunumuzun ana teması değişmiş durumda. Buradan editöre tıkladığım zaman buradaki simgeler değişirken aynı şekilde bakın arka plandaki haritada değişmiş arkadaşlar. Burada Age of Civilization yazıyor. Ah be ah. Bir sene önce bizden habersiz bir şekilde ismini değiştirdiler. Şimdi arkadaşlar ağlayasım geldi vallahi ya. Neyse oyunlara tıklayalım. Buradan yeni oyuna geliyorum arkadaşlar. Normal Age of History 1'de ne kadar senaryo var hiçbir fikrim yok ama arkadaşlar burada bayağı bir senaryo var. Sizlere hatta göstereyim. Modern dünyadan başlayıp ta 1914'e kadar giden tüm senaryolar hepsi mevcut. Açıklama ve yorum kısmında bu modun linki mevcut arkadaşlar. Telefon ve bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben herhangi bir senaryo seçmeden önce öncelik olarak senaryolar buff'lı mı ona bir bakacağım dostlar. Editöre geliyorum. Bir senaryo yarat bölümüne tıklıyorum ve daha sonrasında ise oynayacağımız senaryoları gelin seçelim. Ben birincisi olarak modern dünyada oynarım. Sonraki sonraki diyeceğim. Evet, senaryolar buffsız. Bir senaryoları buff'lı hale getirelim. Bu arada bizim web sitemize paylaşıldı. Gidip bakmanızı öneririm dostlar. Yorumlarınızı da bekliyorum aynı şekilde web siteye. Aynı şekilde İkinci Dünya Savaşı'nda da oynayacağım. O yüzden orayı da bir buff'lı hale getirelim. Gelin. Bakalım hangisi? 1936. Evet. İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı diyor. Bunu da buff'lı hale getiriyorum. Kaydet diyeceğim. Yapımcısı bu arada Demokrasi Gamer adında bir arkadaş. Gerçekten ellerine sağlık. Güzel işler başarmış. Evet, bir Dünya Savaşı. Sonraki sonraki. Bunu da buff'lı hale getirdikten sonra gelin 3 tane senaryomuzu incelemeye başlayabiliriz dostlar. Oyunlar, yeni oyun. Yazı fontunu beğenmediyseniz söylemeniz yeterli. Ben web sitemize paylaşırım yeni bir yazı fontunu dostlar. Evet, modern dünya. Modern dünyada neler değişmiş? Bakalım ikonlar falan değişmiş mi göreceğiz. Zorumuz efsanevi, savaş sesimiz klasik, oyun yazı ve EAS Adrian 150'ye çektikten sonra Peru'yu kaldırıp oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, mallarımızı, yatırımlarımızı, standart konuları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür mod tanıtım bölümlerinin devam için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Bu benim inşallah sesimi bastırmıyordur var ya. Neyse şunları ben hızlı bir şekilde fullleyeyim de. Ya da şöyle ses yapalım arkadaşlar. Bu benim sesimi bence bastırıyor gibi ama. 60 yeterli yok ya. Yüzde kalsın. Şöyle fulle. Araştırmaya da veriyorum. Oğlum ne çok iyi teknoloji puanımız varmış. Neyse. İnşallah sesimi bastırmamıştır. Şimdi öncelikle buradan ben bu sesi kısacağım. Yo, kendi kulaklığımdan kısabilirim aslında. Evet, kıstım. Şimdi arkadaşlar diplomasiye tıklıyorum. Görüyorsunuz ki simgelerimizin hepsi değişmiş mi durumda? Yok, bazıları değişmiş ama bazıları dark moda alınmış durumda. Buradan mesela ben herhangi bir devlete savaş açmak istediğimde yok ya, değişmemiş. Ama işte yazı fontu falan değişmiş. Güzel. Bakın burada Osmanlı İmparatorluğu'nu şekillendirebiliyorsunuz. Hatta ben size senaryonun biraz sonra notlarını da okuyacağım. Modun notlarını da okuyacağım dostlar. Mesela diyelim ki ben bu ekonomi kaç bu arada? 140 bin. Buff'lı yapmama rağmen 140 bin ise bir sıkıntı var demektir.
Az bir şey ses açacağım. Bu arada bakın yandaki ordu simgeleri de değişmiş. Görüyorsunuz. Mesela ben Bulgaristan'a savaş açmak istiyorum. Bu sesi duymanız lazım. Duyuyorsunuzdur inşallah. Arkadaşlar eğer Age of History 1 hala oynuyorsanız gidin indirin bunu. Vallahi lan çok güzel. Bak. Görüyor musun? Evet, kaybettik. Çıkalım. Şaka yaptım. Normalde kazanırız da. Şimdi diğer senaryoları inceleyelim bu arada. <laughs> Az kalsın ölüyorduk ha. Bak şimdi siz beni 2. Dünya Savaşı'nda görün arkadaşlar. World War 2, evet, starting. 2. Dünya Savaşı'nın başlangıcı. Evet, Berlin. Seçenekler. Zorluk efsanevi. Savaş klasik, oyun hızı veya sanırım %50'ye çekelim. Yugoslavya Krallığı'nı kaldırıyorum ve oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi şöyle hemen standardına çekeceğim. Gel bakalım hocam. İnşallah hala Age of History 1 oynayan kalmıştır ya. Gerçekten onlar için yapılmış bir mod çünkü. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum dostlar. 22.700'deyiz şu an galiba. İnşallah hızlı bir şekilde 23.000'de oluruz. Çünkü artık zamanı geldi 23.000 olmanın. Buradan herkese sesleniyorum dostlar. Eğer kanalı yeni keşfediyorsanız aşağıdan ufak bir 5 saniyenizi ayırmaz. Oradan isterseniz abone olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben German Reach'im. Bu German Reach özelliğimi güzel bir şekilde kullanarak her yere savaş açacağım arkadaşlar. Büyük ihtimal Fransızlar buraya... Oo. Görüyor musunuz? Diplomasi. Abo arkadaş. Lan oğlum haksızlık lan bu. Evet. O yüzden bunlara bulaşmayalım. Biz şimdiki hal gidelim bu küçük devletler <laughs> topraklarımıza katalım. Yoksa abimiz bizi yer. Hem de çiğ çiğ. Diplomasi. Buna da savaş açacağım. Slovakya. Kendi vatanıma savaş açıyorum. Evet, yanlış duymadınız. Saçmalık. Sen benden daha nasıl güçlü olabilirsin ya? Neyse, bitti arkadaşlar, aldık. Sovyet'in sınırında ne kadar çok askerin olduğunu görebilirsiniz. Lakin Fransızların teknoloji puanı bence düşük olması lazım arkadaşlar. Yoksa bizi yenebilirler. Hatta gene onun ayarını yapalım. Sizler de öğrenmiş olursunuz en azından. Bakın 0.8 teknoloji puanı var ama onların 0.8 olmaması lazım. Çünkü o adamlar savaşmayı bile daha bilmiyorlardı lan. Bir Dünya Savaşı'nı az kalsın kaybediyorlardı onlar. Şuradan bir ayar çekelim onlara. Evet, World War 2 starting yazıyor. Teknoloji seviyeleri. Bak bu adamlar 45. Seni şöyle ben bir aşağı çekiyorum ki teknoloji puanı düşük olsun. 45 40 yapacağım. Daha sonrasında buralara gelip buradaki teknoloji puanını şöyle 15 yaparsanız arkadaşlar, bu arkadaş gerçek 2 Dünya Savaşı'ndaki kadar gücü olur. Hala ama 1 milyonsa kızarım. 360 bin. Bak görüyor musunuz? Şu an oldu.
Yine şunları yap. Hatta gösterdim zaten lan. Şimdi gelin bir de Birinci Dünya Savaşı'na bakalım arkadaşlar. Osmanlı'yı seçeceğiz tabii ki de. En iyi Osmanlı burada. Çünkü bakın bu adamlar yine güçlü. Lanet olsun. Bir kere de güçlü olmayın lan. Tamam. Ya sen az önce gösterdiğim şeyleri yaparsanız senaryodaki ayarların bir ufak sıkıntıları giderebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani onu da yapın zaten. Bir şey olmaz ondan. Arkadaş bu kadar uğraşmış. Ufak bir teknoloji puanlarını benim yaptığım gibi yaparsanız 0.40'a kadar indirin. Bir de sağ taraftaki ayarlardan düşürürseniz o adamın teknoloji puanı inmiş olur. Haberiniz olsun. Oğlum şu teknoloji puanlarını vermek ne kadar uzun sürüyor ya. Neyse şunları ver, kapat. Bir tek daha teknoloji puanımız var. Tamam. 2500 asker ek. Biraz daha. Bas bas paraları, bas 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 bas. Acaba buna event yapı. Aa, lan bir savaşa editör, senaryo yarat. Age of History 1'de olay. Oğlum o zaman Age of History 2 ile 1 aynı, sadece harita şeyi artmış biraz. Ya Lucas arkadaşlar ekmeğini de görüyorsunuz. Mesela test yapalım. Bu bir test eventidir. Tamam mı? Bu bir test eventidir. Alıcı Osmanlı'ya gidecek. Tarih 1914 1 Ocak. Tetikleyicimiz bu çok önemli arkadaşlar. Eğer eventlerin çalışmıyorsa bunu %100 yapacaksınız. Olay olasılığını seçmeniz gerekiyor yalnız. Pop-up gösteri seçerseniz ekrana event gelecektir. Merhaba Sezer. Kendime bak o kadar nasılsın? İyi misin? Bak o kadar yalnızım ki. Görüyor musunuz? Yeni son arkadaşım hiç yok. <laughs> Şaka lan şaka. Şimdi inanırsınız. İnanmayın sakın, öyle bir şey yok. İyiyim. Adam kendi hal hatırını eventlerle butonlara tıklatarak soruyor. Kötüyüm. Kaydet. Olayları kaydet. Senaryo 28 Temmuz 1914'te başlıyormuş. Biz bunu 1 Ocağa çekeceğiz. Tamam, kaydet yaptık. 1 Ocak 1914. Evet, şimdi bakalım Age of History 1'de ekrana event geliyor mu? Eklediğine göre gelecektir bence büyük ihtimal. Bence daha güzel. Bu bir test eventi. Merhaba Sezer, nasılsın, iyi misin? Kötüyüm. Evet arkadaşlar, mod tanıtım bölümümüz burada bu kadar olsun bence. Zaten sizlere tüm senaryolarından değil de 3 tane senaryoyu gösterdiğimi düşünüyorum. Onları da zaten beğendiğinizi düşünüyorum aynı şekilde. Çünkü harita zaten bu kadar. Bakın burada Türkiye kuruluşu var. 1923. Aynı şekilde İkinci Dünya Savaşı'nın bitişi var.
Sovyet kolapsisi var. O da düşüşü. İşte değişiyor ya. 11 yıllık Sovyet hatırası mı ne bu? Yani Sovyetlerin son 11 yılı. Soğuk Savaş. İki Dünya Savaşı. İki Dünya Savaşı'ndan bir tek daha var ama yılı farklı. Nazi Germany. Evet, 1933. Peki şöyle ilerlediğimiz yıllar falan var mı? 39, 30, 43. 43, evet. Evet, bakın burada almışız mesela. Bayağı almışız hem de. Evet dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki mod tanıtım bölümlerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Bu modu indirebilmek için kanala abone olmanız gerekiyor. Çünkü hepsi bizim web sitemizden çıkıyor ve web sitemizdeki arkadaşlara da aynı şekilde onlara da gelir sağlamamız lazım. Neyse. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz kısaca. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.